Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ana a'da'ahum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 224. ayet Burhan tefsirinde. Ve la tec'alullaha urdatan li eymanikum en teberru ve tettekû ve tuslihu beynen nas. Vallahu semiyun alim. Ayet diyor ki yeminlerinizle Allah'ı engel kılmayın. Ne için? İyi insan olmaya, takvalı olmaya veyahut da insanlar arasını ıslah etmeye, böyle durumlarda Allah'ı engel kılmayın yemin ettiğiniz yeminlerle. Ayet bu. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan İmam bu ayeti okudu. Dedi ki bir kimse davet edildiğinde, tabi kudreti varsa iki kişinin arasını ıslah etmek için o da derse ki benim yeminim var, ben kimsenin arasına girmem, kimseyle işim olmaz diye itiraz eder. İki kişinin arasını ıslah etmekten kaçınırsa, İmam bundan bahsetti. Konu bununla alakalı. Yani ıslah için davet edildiğinizde ben yemin ettim kimsenin arasına girmem diye itirazda bulunmayın. Ayet bundan bahsediyor. Bu bir. Diğeri Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. Sedir'e dedi ki ey Sedir, kim Allah'a yalan yere yemin ederse kefer, kafir olmuştur. Yani yalan yere Allah'a yemin ettiğinde kafir olur. وَمَنْ حَلَفَ بِاللّٰهِ صَادِقًا أَثِمْ. Kim de doğru şekilde yemin etse günah işlemiştir. İmam bunu bahsediyor burada. Allah Azze ve Celle diyor ki وَلَا تَجْعَلُوا اللّٰهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ. Yeminlerinizle Allah'ı engel kılmayın. Yani tamam bu yeminde bir yalancılık yok. Allah'a iftira diye bir şey yok. Fakat doğru bir yemin değil. Günah işlemiş sayılırsın. Ve diğer rivayette böyle geliyor. Allah'ı yeminlerinizden engel kılmayın. Bir adam dese ki, yemin dese ki vallahi kardeşimden konuşmayacağım, şunu müminden konuşmayacağım, bu müminden konuşmayacağım diye doğru, yani iyi insan olmanın özelliği olan şeylere yemin eder, bunlardan çekinirse bu da günah sebebidir. Allah diyor ki yeminlerinizden Allah'ı iyi insan olmaya, takvalı olmaya, insanların arasında ıslah, insanlar arasında ıslah etmeye engel kılmayın. Böyle şeyler davet edildiğinizde icabet edin imkanınız varsa. 25. ayet 225. وَلَا تُؤَاخِذُهُمَ اللّٰهُ بِاللَّغْوِ فِي اَيْمَانِكُمْ. Allah böyle boş ettiğiniz yeminlerden dolayı sizi sorguya çekmez, sorumlu tutmaz. Ve lakin sizi kalbinizde kazandığınız şeylerle sorguya çeker ve Allah çokça bağışlayan halim sahibidir.
Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan İmam dedi ki bir adam her iki kelimesinden birinde hayır vallahi, tabii ki vallahi, şöyledir vallahi, böyledir vallahi deyip sürekli Allah yemin etse dil alışkanlığı. İmam dedi ki Allah bundan dolayı sizi sorguya çekmez. Bunun bir önemi de yoktur. Yani bağlayıcılığı yoktur bu tür yeminlerin. Çünkü dil alışkanlığı. Ama kalpten edilen yeminler, kalpteki niyet, Allah bundan dolayı sizi sorumlu tutar. 226. ayet. لِلَّذِينَ يَقُولُونَ مِنْ نِسَائِكُمْ tarabbus لِلَّذِينَ يُؤْلُونَ مِنْ نِسَائِهِمْ terabbusu erbate eşhur. Ayet böyle geliyor şimdi. İla diye bir durum var. Hanımlarına ila edenler 4 ay beklerler. Eğer dönerlerse dönerler. Allah bağışlayıcıdır, rahmet sahibidir. Ayet bu. Birinci rivayet Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. Ebu Basir diyor ki Ebu Abdullah Aleyhisselam bunu sordum. İla ayette bahseden ila ne demek? Ki bir ila durumu var. Dedi ki bir adam hanımına derse ki vallahi seninle birleşmeyeceğim, yani cinsel münasebet kurmayacağım diye yemin etse, artık sebep neyse, tartıştılar, kavga ettiler, bir şeye küstüler, her neyse. Adam yemin etti. Yeminden dolayı 4 ay yaklaşmama hakkı vardır hanımına. 4 ayın neticesinde adam tutulur. Eğer hanımına döner, yani onun cinsel ihtiyacını giderirse dönmüş sayılır. Allah, yani arası, ikisinin arası ıslah edilir. Allah çokça bağışlayıcıdır, rahmet sahibidir. Eğer hanımına dönmez 4 ay neticesinde, boşanmazsa da boşamaya mecbur bırakılır. Uc bir cebr uygulanır ki boşasın. Ama bu müddet zarfında 4 ay geçtikten sonra boşamasa dahi aralarında boşanma vuku bulmaz. Yani bir adam hanımından 4 ay uzak kaldığında 4 ay, 5 ay, 6 ay aralarında boşanma vuku bulmaz. İş imama götürülür. İmam onu boşanmaya zorlar 4 ayın sonunda. Bu birinci rivayet. Yani kocası hanımına ceza vermek niyetiyle ki ondan 4 ay uzak durdu, yemin etti. Ama arada dönerse döner, dönmezse de 4 aya kadar hakkı vardır. Hiç kimsenin bir söz söyleme hakkı yoktur. 4 ayın neticesinde cebir uygulanır. Ya hanımına dön, ona hakkını ver. Çünkü cinsel birleşme yemek içmek gibi tabii bir olay. Kadının ne kadar, yani erkeğin ne kadar ihtiyacı varsa kadının bu oranda ihtiyacı var. Allah bunu burada gözetiyor. 4 ayın neticesinde döndün döndün dönmeden iş imama intikal ettirilir. Diğer bir rivayet yine aynısı.
Sema'dan geliyor bu sefer. Aynı meseleyi sordu. İmam aynı şekilde cevap verdi. Dedi ki 4 ayın neticesinde iş imama intikal eder. Ve imam, yani adam eğer boşanmazsa, diretirse boşanmamaya da imam farraka beynehuma el imam. İkisinin arası imam ayırır, boşar. İmam, bu imamın uhdesinde. Yani masum imamın hükümetinde, imamın olduğu yerde, bu imamın uhdesinde, imamın yerine naiplik iddiası bulunanlarda değil. Sadece imama ait bir mesele bu. Konu bununla alakalı. Böyle bir mesele Ali Aleyhisselam'a Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan, böyle Safvan'dan geliyor. Böyle bir mesele Ali Aleyhisselam'a intikal etti. Adam ila etti hanımına, ondan birlikte olmayacağım diye. 4 ay neticesinde ne boşadı ne döndü. İmama intikal etti konu Aleyhisselam'a dedi. İmam emretti. Sazlıklardan bir kulübe yapıldı. Bunun için hapishane. İmam onu orada hapsetti. Yemekten içmekten men etti onu. Yani ne yemek verdiler ne su verdiler. Ta ki adam hanımını boşayana kadar. Çünkü onun da bir hakkı ve ihtiyacı var. İmam onu bu şekilde cebren boşalttı. 228. ayet. Vel mutallikatu terabbasne bi enfusihim selesete qur'u. Boşanmış olan kadınlar. 3 kuru, burada kuru kelimesi var. 3 ay diye telaffuz ediliyor. 3 adet diye telaffuz ediliyor, tercüme ediliyor. Ayete geçen kuru kelimesi 3 temizlenme süresi beklerler. Ve bu süre zarfında eğer karınlarında bebek varsa, cenin varsa, eğer Allah'tan korkuyorsa, ahiret gününe de iman ediyorsa bunları saklamaları doğru değildir. Ayet bu. Allah onların karınlarında olanları daha iyi bilmektedir, rahimlerinde olanları. Boşanmış kadınların 3 ay bekleme süreleri vardır. Konu bu. Kelime bu. Kur'u kelimesi. Zürare'den bir rivayet. Ebu Cafer Aleyhisselam dedi ki El kur'u ma beynel haydateyn. Kur'u kelimesi iki adet arasındaki temizlik demektir. Adet demek değildir. 3 temizlik beklerler. Şimdi bu temizlik bayandan bayana değişir. Bunun en azı 3 gündür, en fazlası, yani adetin en azı 3 gün, en fazlası 10 gündür. Yani 30, 60, 90 gün beklemek diye bir kaide söz konusu değil. Herkesin kendine göre ki biyolojik yapısı var. Kişiden kişiye değişir bu. 3 temizlik beklerler. Bu bir.
Zürare'den yine Ebu Cafer Aleyhisselam'dan dedim ki Allah işini rast getirsin. Bir adam hanımını taharet üzere cima etmeksizin iki şahit huzurunda boşadı. Yani boşanmanın şartı var. Öyle canın istediği anda boşayamazsın. Gerek kadın adetten çıkmış olsun, cinsel birleşme olmasın ve iki adil şahit olsun. Böyle boşanma vuku bulur. Yani adetten çıktı, kocası ondan tekrar beraber olsa dedi, boşayayım dedi. Boşanma vuku bulmaz. Gerek adetten çıksın, temizlensin. İmam dedi ki, üçüncü adet kanının ilk damlasını gördüğü andan itibaren boşanma vuku bulmuştur. Ki iki adet bekledi. Üçüncü adet kanının ilk damlasını gördüğünde boşanma vuku bulmuştur. Tabii ki adetliyken evlenebilir boşanma vuku bulduğu için ama cinsel birleşme için diğer eşiyle temizliği beklemek lazım ki ayet ondan bahsediyor esasen. İzâ dehalet fil haydeti sâlis fakat inkatet iddetuhâ. Üçüncü adet kanına girdiğinde müddet bitmiştir. Ve hallet lil ezvac. Böylelikle ne olur? Evlenmek için helal olur. Üçüncü adet kanına girdiğinde. Dedim ki Allah işini rast getirsin. Iraklılar diyorlar ki Ali Aleyhisselam'dan bir rivayet naklediyorlar. O demiş ki üçüncü adet kanına girse dahi gusül almadan eğer kocasına dönmek isterse dönebilir. İmam dedi ki hayır, yalan söylüyorlar. Böyle bir şey yok. Üçüncü adet kanına girdiğinde temizlenme bitsin bitmesin o boşanmıştır, vuku bulmuştur boşanma. Gusül alsın almasın onun önemi yok. Üçüncü iş, üçüncü adet kanına girmesi. Ki insanların adetleri farklılık arz eder. En azı 13 gün, en fazlası 10 gündür. Onun dışındaki kanların hükümleri ayrıdır. Mümkündür bir kadın farklı şekilde görsün ki böyle bir mesele var. Ebu Cafer Aleyhisselam'dan Ali Aleyhisselam'a bir kadın hakkında haber geldi ki kadın iddia etti ki bu bir ayda 3 adet kanı görmüş. Yani birisi diyelim ki takriben 90 gün idde beklerken bu bir ayda iddeyi bitirdi. Hemen 33. günde 35. günde evlenmeye hak kazandı. Böyle bir kadın iddia etti ki bir ayda 3 kere adet gördüğünü söylüyor. İmam dedi ki bu işin uzmanı olan kadınlar, işini bilen kadınlar görevlendirilir. Bu kontrol edilir ki adet kanının kendine göre bazı özellikleri var, rengi var, şekli var, şemali var. Eğer o kadınlar, yani diyelim ki zamanın ebeleri, bunun gerçekten adet kanı olduğunu hükmederlerse vuku bulmuştur boşanma. Yani bir ayda boşanmayı tamamlamıştır. 3 adet görmüştür ve boşanma tamamlanmıştır. İş burada işin uzmanına kalıyor. Normalde herkesin kendine göre, biyolojik yapısına göre temizlenme süresi bittiğinde üçüncü şekilde, üçüncü temizlenme evlilik için hak kazanmıştır.
228. ayet. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذ۪ي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَالْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ derecetun. Onların sizin üzerinize olduğu gibi sizin de onların üzerinde haklarınız vardır. Yani kadının erkek, erkeğin kadının üzerinde hakları vardır ama erkekler bir derece onların üzerindedir. Allah azizdir, hakimdir. Ayet bu. Muhammed İbni Müslim'den Ebu Cafer Aleyhisselam dedi ki bir tane kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh'e geldi ve dedi ki ya Resulallah, bir zovcin yani bir eş, erkek eşin karısı üzerindeki hakları nedir? Dedi ki tuti'u ve la tu'si. Kadın kocasına itaat etsin, ona isyan etmesin. Ve la tetesaddak min beytiha şey'en illa biizni. Ve kocasının evinden, kocasının izni olmaksızın bir şeye sadaka vermesin. Kocasının evinden, kocasının izni olmaksızın bir şeye sadaka vermesin. Onun izni olmadıkça müstehap oruç tutmasın. Belki adamın isteği doğdu gündüz vaktinde, geldi hanımına oruçlu buldu, sonra çekindi. Bu sıkıntı olur. Onun izni olmadan müstehap oruç tutmasın. Kendini ondan sakınmasın. Yani kocası birleşmek istediğinde bahaneler üretmesin. Hatta devenin hörgücü üzerinde olsa dahi. Ve kocasının izni olmadan evden dışarıya çıkmasın. Eğer çıkarsa izni olmaksızın, koca izin vermediği halde evden çıkarsa, semanın melekleri, arzın melekleri, öfkenin melekleri, rahmetin melekleri o evine dönünceye kadar ona lanet okurlar ki bu konu fıkıh kitaplarında oldukça fazla geliyor. Hatta kadının mükellefi de böyle geliyor ki eğer bir kadın izinsiz dışarıya çıktı ki lanetleri bu şekilde hak ediyor. Ve evine döndüğünde de cenabet gusül gibi gusül alması gerekir. Böyle bir hükmü var. Kadın evine döndüğünde gerek gusül alsın ve koku da sıkarsa dışarı çıktığında insanlar onun o kokusunu koklarlarsa aynı şekilde bunlar şeriatta yasak. Dedi ki ya Resulallah, peki erkeğin üzerinde en üstün hak sahibi kimdir ki bu kadar hakları var? Dedi ki valideyni, yani anne babası, erkek üzerindeki en büyük hak sahibi anne babası. Anne babasının hakkı çok büyüktür erkek üzerinde. Peki kadının üzerindeki hak sahibi kimdir başka? Dedi ki sadece eşidir. Kadın evlendiğinde anne babasının hakları olduğu gibi eşine geçer. Eşi hak sahibidir. Başkası hak sahibi değildir.
Dedim ki kadın, yani onun benim üzerimde böyle hakları olduğu gibi benim de onun üzerinde haklarım var mı? Dedi ki hayır vallahi %1 bile değil. Kadın dedi ki öyleyse ben hiçbir kimseyi yani boynuma bindirmem. Yani onu böyle üzerimde taşımam bu haklarla beraber dedi ve kadın çıktı gitti, sonra evlenmedi. Elbette ki nikah Allah'ın beğendiği en müstahap işlerden birisi ki evliliği çok fazla övüyorlar. Şartları şurtlarıyla, haklarıyla beraber herkes kendi hakkına riayet edecek bu şekilde. Ama bu beğenme, yani istemezse de tabii ki herkes özgür evlenmeyebilir. Ama evliliğin getirdiği bazı faziletler var. Evlinin kıldığı 2 rekat, bekarın kıldığı 70 rekattan üstündür. Ki aile övülüyor. Et-talâku merretan fe imsâkun bi ma'ruf ev tesrihu bi ihsan. Ayet diyor ki boşanma iki seferdir. İkincinin akabininde ya maruf bir şekilde evlilik devam edilir veyahut da güzel bir şekilde tesrih, yani boşanma gerçekleşir, salı verilir. Ayet bu. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan İmam bu ayeti okudu. Dedi ki boşanma iki seferdir. Dedi ki ya güzel bir şekilde tutulur veyahut da tesrihun bi ihsan, iyi bir şekilde salınır. İmam dedi ki et tatlikatu thalis, üçüncü boşanma. Bu güzel bir salı vermedir. Ayette geçen bu. Güzel bir salmadan maksat. Yani üçüncü boşanma gerçekleştikten sonra iş biter. Fuzeyl'den geliyor, Faddal'dan geliyor. Rıza Aleyhisselam'a boşanmış kadının eşine dönmesi için illaki üçüncü bir, yani üçüncü boşanmadan sonra geçerli tabii bu. Diğer bir eşle evlendikten sonraki durumunu sordum. Niçin böyle oldu? Şeriat böyle geldi. Yani iki boşanmadan sonra üçüncü evlilik vuku buldu diyelim. Üçüncü boşandı. Gerek bir erkekten evlensin kadın, sonra dönsün eşine dönerse. Dedi ki Allah Azze ve Celle boşanmayı iki sefer hak tanıdı. Yani bir kimseye iki sefer boşanma hakkı tanıdı. Ve Allah Azze ve Celle dedi ki et talaku merretan, boşanma iki seferdir. Ya güzel bir şekilde tut veyahut da salıver. Salıverdin, yani üçüncü boşanma gerçekleşti. Üçüncü boşanma olduğunda üçüncü boşanma Allah'ın beğenmediği bir şeydir gerçekte. Allah üçüncü boşanmadan sonra onu, yani kadını erkeğe haram kıldı. Ve o kadının başka bir erkekle evlenmeden tenkiha, yani nikah kelimesi var. Nikah akit manasına gelmiyor burada. Gerek ikinci bir kişiyle birlikte olsun ki insanlar arasında boşanma hafife alınmasın. Böyle her canın istediğinde hanımını boşa, sonra geri al, boşa geri al, boşa geri al, böyle bir durum olmasın, iş hafife alınmasın diye Allah bu cezayı getirdi.
Ki ve böylelikle de kadınlar zarara uğratılmasın. Geçmiş dönemde bunlar çok olan şeyler. Günümüzde de var gerçi. Kadın sürekli boşanmayla zarara uğratılmasın diye Allah böyle bir kanun getirdi. Üçüncü boşanmada da yani üçüncü boşanmanın kanını gördüğünde kocasına, ilk kocasına haram olur demek gibi. Gerek bu başka bir erkekle beraber olsun, evlensin, nikahına alsın. Eğer erkek boşarsa boşar, boşamazsa da ilk eşine dönemez boşanma vuku bulana kadar. Tekrardan semaden. Bir kadın hakkında sordum ki eşine haram oldu, başkasına evlenene kadar haramdır. İmam dedi ki وَهِيَ الَّتِي تُطْلَقُ ثُمَّ تُرَاجِ. Aynı şekilde boşandı, geri döndü, boşandı, geri döndü, tekrardan boşandı. Yani bu idde bittikten sonra, şimdi böyle bir durum var, bunu da izah edeyim. Bir erkek hanımını boşadı. 3 idde Allah müddet tanıyor. 3 idde içinde kadın kocasına dönmek isterse herhangi bir nikah gerek kalmaksızın geri dönebilir. Buna rücu derler. Yani döndü. Boşanma vuku bulmadı. Üçüncü iddenin kanını gördüğünde boşanma vuku bulur. Yeniden dönmek isterse nikah gerekir. Öncesinde dönmek isterse boşadı, bir ay geçti. Dönmek istedi, döndü. Nikaha gerek yok. 3 boşanma vuku buldu. İmam dedi ki böyle durum olduğunda yani ikinci bir eşe gidip ondan nikah kıymadıkça böyle getiriyor kaide. Ve tezuku usayletehu ve yezuk usayletaha. Asil kelimesi var. Bal. Yani imam burada tattan bahsediyor. Gerek yani bu günümüzde hülle yapıyorlar ya, duymuşsunuzdur. Bunun gibi. Böyle bir şey yok gerçekte. Diğer eş, yani diğer erkek o boşanmış kadını aldığında gerek o onun tadına baksın, o da onun tadına baksın. Yani nikah kıydı, sonra bir saat sonra geri boşadı, sonra kocasına döndü. Böyle bir şeriat, böyle bir kanun yok. Gerek ikinci eş o kadının tadına baksın, kadın da onun tadına baksın. Böyle vuku bulur. Eğer boşarsa. Ayet devam ediyor. Sonra İmam ayeti okuyor. İşte boşanma iki seferdir. Ya tutarsın veyahut da güzel bir şekilde sararsın. Buradaki tasrihten, yani salmadan maksat, güzel bir salmadan maksat üçüncü boşamadır. Üçüncü boşamadan sonra gerçekte alakan kalmamıştır. Eğer tekrar almak istersen gerek ikinci bir eşle kadını evlensin.
29. ayet dedi ki Allah, bunların hepsi Allah'ın haddi hudududur. Kim Allah'ın hududunu aşarsa onlar zalimlerdir. Ki Allah'ın hadleri, hudutları var. Ebu Cafer Aleyhisselam'dan bu ayeti okudu. İmam dedi ki Allah zaniye, yani zina eden bir erkeğe öfkelendi ve onun için 100 kırbaç cezası uyguladı. Adam zina etti. Allah'ın koyduğu ceza 100 kırbaç. Birisi de sen niçin böyle bir şey yaptın deyip kendinden öfkelenir, Allah'ın 100 kırbaç cezasının üzerine bir de kendisi vurursa Allah ondan beridir. Allah diyor ki tilke hududullah, onlar Allah'ın hadleridir. Ve la ta'deduha, o hadleri geçmeyin, aşmayın. Yani Allah ne had koymuşsa, ne sınır koymuşsa, emir neyse emre uygulayın. Kendi kafanıza göre hüküm çıkarmayın. Had, hudud neyse bu. Böyle göre kim işte Allah'ın koyduğu 100 kırbacın üzerine bir kırbaçta kendi vursa ben Allah'a doğru ondan beriyim. Allah da ondan beridir. Ayetin devamı kim hanımını boşarsa tekrardan ikinci nikahtan sonra bahsediyor. Üçüncü, ikinci boşamadan sonra, yani üçüncü. Başka bir eşle nikahlanana kadar ona dönmesi helal değildir. Eğer o da boşarsa, ikinci eş de onu boşarsa ve ilk eşiyle kadın anlaşır tekrar dönmek isterse ikisinin arasında bir günah yoktur, dönebilir. Ayet bu. Demek ki meselenin devamı. Burada biraz hülle meselesi var. Ona değineyim aleyhisselam. Hasan Saykal'den. Ebu Abdullah aleyhisselam bu meseleyi sordu. Kadın iki sefer boşandı kocasından. İşte üçüncüye döndü. Yine boşadı. Üçüncü, yani gerek başka birileri nikah kıysın. Muta nikahı kıysa, ki mutada yatma şartı yok. Yani anlaşmaya bağlı. Nikah kıysa sonra dönse helal olur mu kocasına? Dedi ki hayır. Allah Teala diyor ki in tallakaha, yani ikinci eş eğer onu boşarsa o zaman, yani o boşayana kadar helal olmaz. Ve dedi ki Aleyhisselam mut'ada talak yok. Gerek talak olsun, yani ikinci eş aldığında o kadını birinci eşine dönmesi için o ikinci eşin ona talak vermesi lazım. Mut'ada talak yok. Çünkü mutada belli bir süreye kadar anlaşıyorsunuz. Süre bittiğinde herkes kendi yoluna gidiyor. Öncesinde de ayrılmak isterlerse erkek süreyi kadına bağışlıyor. Talak söz konusu değil. Ama burada talak söz konusu ayette bahsedilen ikinci eşe gittiğinde o eş boşayacak diye bir kaide yok. Boşamazsa boşamaz. Mut'a da burada geçerli değil. Gerek bu şekilde olsun. Bunlar ki Allah'ın hükümleri Allah belirtiyor. Ki ben duyuyorum böyle oluyor. Şimdi mahkemeye gidiyorlar, TC mahkemesine. Hakim onları boşuyor. Kadın bir hafta sonra gidiyor evleniyor. Bunlar doğru şeyler değil. Yani nikah halen devam etmektedir. Normal şekilde boşanmış olsa bile 3 idde beklemesi gerekir. 3 idde beklemeden bir başkasıyla evlendiğinde ki nikah üstüne nikah olmuş olur. Akit batıldır. Çocuk da dünyaya gelirse o gayrimeşru olur. Bunlar Allah'ın hadleri ve hudutlarıdır. Bunlar böyle bilinse iyi olur, doğru olur. Nimetlerin en üstünü, velayet nimetiyle bizi şereflendirip hayvanlık çukurundan insanlık seviyesine çıkaran Allah'a hamdolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ane a'daahum.